Are attracted to other people who look like themselves.
İnsanlar kendilerine benzeyen insanları çekici bulur.
Okay, that's it. If you have a partner who is like yourself, you are probably not getting into trouble with him so often because you will have the same ideas, you share the same values, the same attitudes, and so on.
Tamam, bu kadar. Kendinize benzeyen bir eşiniz varsa muhtemelen onunla başınız sık sık derde girmez. Çünkü aynı fikirlere sahip olacak, aynı değerleri paylaşacaksınız, yaklaşımlarınız da aynı olacak.
And it looks like that people hope that somebody who looks like himself also shares the same attitudes, values, and so on.
Öyle görünüyor ki insanlar kendilerine benzeyen insanların onlarla aynı değerleri ve fikirleri paylaşacağını umuyorlar.
Dr. Kramer bunu bazı ünlü çiftleri kullanarak gösteriyor.
Arnold Schwarzenegger and his wife, two very square faces, almost identical structures, high cheekbones.
Arnold Schwarzenegger ve karısı. İki kare şeklinde yüz, neredeyse özdeş biçimler, yüksek elmacık kemikleri. Bu ikisinin çene yapısı da aynı.
These two have the same chin, very round faces with an almost identical nose.
Yuvarlak yüzler ve neredeyse aynı burunlar.
This is the same, very identical mouth.
Bu da aynı. Çok benzer ağızlar.
They also have a comparable nose, and the eyes are almost of the same form and color even.
Ayrıca benzer burunları var. Ve gözlerinin şekli ve hatta rengi bile neredeyse aynı.
Zoologlar birbirlerine yakın kişilerin birleşmesinde genetik yararlar olduğuna ve benzer yüzlere sahip erkek ve kadınların birbirlerini daha çekici bulduklarına inanıyorlar. Özel bir yazılım kullanarak ajanstaki herkes için bir yüz benzerliği dizini hazırlandı.
Eşleşme tamam. Eşleşme tamam. Eşleşme tamam.